Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün melon kabus gördü bölüm beşi çekeceğiz. Bayağıdır çekmiyorduk. Şimdi arkadaşlar yeni modlar yükledim gördüğünüz üzere. Bunları görmediniz siz. Bunu ilk defa yükledim. Bunu görmemiştim yani. Güzel bu görünene. Brawl Stars'a şöyle yürü git. Burada Brawl Stars temasını da görebiliyorsunuz. Der non race gibi tuvalet flow bunlar, bunlar sonra deneyeceğiz. Şimdi göstereceğim şimdi ne yapacağımı. Hı. Dur lan gel. Heh. Oğlum var ya ya. Benim videolarıma bir sürü yorum gelmiş. Her bir de her bir de bakayım. Bakayım. Yorumları okuyayım. Bakayım. Denerim. Ben dur bir bakayım. Kanalın ismi neydi? Oyunlar hep burada, oyunlar hep burada, tamam. Öyle bir ismi var ki yani. Sanki oyun konsol beş. Eskiden öyleydi. Nasıl yani? Dur lan. Oğlum telefonuma inemiyorum ya. Ama elinde ya. Ya yardım et. Oğlum ben mi yardım edeceğim? Sadece telefonu alacaksın. Tamam, tamam bana ver ya. Göstereyim, ben göstereyim. Bak. Oyun konsol beş yaz buraya. Oyun, oyunlar hep burada. Ha doğru lan. Adam benden daha iyi biliyor. Dur. Şöyle bir telefonu düzgün tutayım. Kayıt tutamayayım. Bayağı kayıt durdu arkadaşlar video çekmeden önce. Bak. Bak bak. Lan. Lan oha. İlk başta inanmamıştım. Oha o yorumlar ne? O yorumlar ne? Ay yorumlar ne? Ölüm. Oğlum siz çok iyi bir YouTuber'sünüz o. Siz hile yaptığınız için sizi öldüreceğim. Lan ne hilesi, biz hile yapmadık. Oğlum hile yaptınız işte. Bu kadar aboneye nasıl sahipsiniz? otuz abone çok lan. Ve küçük küçücük YouTuber'sınız, böyle çekemezsiniz. Çekeriz sana. En azından ölmedi. Bana bir şey olmadı. Bir şey olmadı mı? Tamam oldu artık. Ayrıca da polis bey ne yapıyorsun ya? Ben şimdi video nasıl çekeceğim? Ya çekersin ki böyle. Baksana çok eğlenirsin böyle. Ölürken. Ya öldüm ya. Oğlum konuşamıyorum.
Lan nasıl ayağa kalkıyor? Lan adam havaya vuruyor. Ee, belki de telefonda kurtulabilirim. Ay. Ay, lan ne yapıyorsun ya? Sanki bir şey yapabilecek. <laughs> Tamam hadi sen de al. Tamam tamam. İlk önce şunu bir double class yapayım da mermi senden geçme. Ay seni double class yapayım, evet. Seni tam bir şey deneyeceğim. İzin verir misin? Tamam. İzin veriyorum. Aa, evet mermi oradan geçmiyor, tamam. Sıkıntı yok o zaman. Şimdi hadi bakalım. İkimiz de öldüreceğiz. Oğlum nasıl yapacağız ya? Bir, or bir oradan tutup bir oradan mı tutacağız? Onu tabletten oynuyoruz ya. Olur tabi. Hadi doğru. Ben aldım, şimdi ben alıyorum. Hop. Be bunu da alamıyorum. Ay şu Lan sen beni mi öldürmedin? Arkamda biri mi var? Ben mi yanlış bir şeyler duydum? Hoppa. Hoppa. Başardık. Adamı yok ettik direkt. Ben asla yok olmam. Ne? Hayır, vuramazsın. Hop. Hayır, silah düşürdüm. Ne oluyor? No. Hayır, silah düşürdüm. Ona gelir şimdi. Dövecek, silah verin. Onu ben yaparım. Aa. Aa, yine mi ya? Onu ben yaparım. Hayır. Polis amca alacak. Hop. Bala. Ay. Hoppa. Ay. Öyle bir vurdun ki. Au. Nereden bu klası yapmıştık? Au. Ay ne oluyor ya? Ne oluyor?
Ay ben rüya mı görüyordum be? Hı, demem. Rüya görüyormuşum demek ki. Ha ha ha. Lan oğlum doğrusu mu oynuyoruz mu? Lan doğrusu bitirdim ben. Lan yürü git. Aa, kaç lan. Aa. Hayır. Yapma, hayır bunu yapma. Hop. Hadi uzaya uçalım. Oğlum nasıl çıkarttın bizi uzaya? Ben yaparım. Ha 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 ha. Lan. Ha. Gel lan buraya. Düşüyorum. Düşmem ki ben. Ve hala daha hayatta kalırım. Oğlum çok değişik. Roket nerede? Oğlum biz roketle gitmedik mi? Dur. Her dediğim oluyor. Oğlum. Açılacağım ben lan. Oğlum dur, şuradan gitmemiz lazım bizim. O roket geliyor lan. Açılıyor. Hop. Ay. Açılmıyormuş. Hani açılıyordu. Hoppa. Ve koydum. Bunu da geri taktım. Bunu da geri koydum. Çok leylim bu. Hadi uçalım. Vaa, uçuyoruz. Haydi uçalım. Hadi uçalım. Haydi haydi. Neden uçamıyoruz? Dur, uçmamız lazım bizim. Ha, zamanı durdurmuşum oğlum. Hop, uçacağız. Uçacağız birazdan galiba. Hoppa. Aa, ne oluyor? Aa, rokete ne oluyor?
Rokete ne oluyor? Oğlum bir roket vardı, o da gitti ya. Yalnız kaldım. E peki uzaya bomba atarsak ne olur? En çok merak ettiğim şey buydu. Hop. Lan kaç. Ha, hayır. Hah, tamam. Kaçtım be. Demek ki elimi alıp yapmamam lazımmış. Kaç. Ay bomba kaçıyor bomba. Kaç. Bakalım ne olacak. Zaten izliyorum onu. Uh. Oha. Oğlum ne oldu be? Çok güzeldi. Bir daha bir patlatayım. Hey, elime aldım yanlışlıkla. Ve patlatma. Ha, elimden attım. Lan yine aldım bunu. Lan. Hayır sakın patla. Hayır. Lan yine mi? Lan, hayır. Benim kaçmam lazım. Zamanı da başladı. Ah! Peki ya. Bu bombayı patlatırsak ne olur? Annem bu bombayı hiç elleme demiştim. Oğlum bu bombayı elleme. Anne nasıl ışınlandın? Ben yaparım. Anne ya beni nereden duydun ya? Ah! Ne oluyor? Lan ne oluyor? Kaç! Kaç! Oğlum ben bunu böyle yapmam. Ben böyle bir şey yapmak istememiştim. Lan bu nükleer bombaymış. Ay ödüm koptu. Ödüm koptu. Harbiden ödüm koptu. Ben sana öyle mi demiştim? Bir daha atlatayım mı? Sakın bak. Oğlum ölürüz. What? What? Ha? Oğlum ben sana ne dedim? Duymadın mı? Hayır. Titriyorum. Nükleer bomba bu. Peki ya bir sürü patlatırsak ne olur? O zaman herhalde bir sürü şey olur. Hop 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 ve ve hop. Şimdi bunları hepsinden birden patlatacağım. Hop. Bak. Şimdi kaç. Kaç. Kaç.
Şunu arabasını alayım. Anne kaç, bunlar patlayacak şimdi. Oyunum. Oyunum. Oyunum çok kötü kastı. Ne oluyor oğlum? Oğlum bunlar ne? Oğlum az önce ne oldu? Anne, anne bir sürü sis var burada. Bir sürü sis var burada anne. Anne gel. Anne. Hop şöyle patlatıyorum. Hoppala. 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 Oğlum, oğlum ne yaptın? Oğlum ne yaptın? Oğlum kaçma. Oğlum ne yaptın sen? Oğlum. Kendimi göremiyorum. Neredeyim ben? Ay, anne nerede? Neredesin anne? Oğlum sen neredesin oğlum? Aa, ay. Oh, ay kurtuldum be. Ay. Uça. Ben Brawl Stars'ta beni seviyor musun Brawl Stars'ta? Ve hiç sevmiyorum. Öyle mi? Hayır. Oh. Tamam, seni çok seviyorum çünkü oyunun ilk karakteri sensin. Evet. Ha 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 ha. Ben Brawl Stars oyunu çok seviyorum belli. Ha ha. Ha ha ha. Aa. Ah, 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 ah. Cha. What? Cha. Cha. Hayır, silahımı bıraktım. A, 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 e, a, a, i, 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 a, a, a.
Hop. Bakalım şimdi kim varmış. Bakalım şimdi kim geliyor. Ay, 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 senin içinde böyle bir sürü kaka falan vardır. Ponçikiyim dur. Ne yapıyorsun? Lan bu canlı. Ah, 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 ben ne yaptım? O sen yine mi geldin? Asıl sen mi yine mi geldin? Hoppa. Ver silahı. Hoppa. Ça, ça. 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 Arkadaşlar bu serinin son devamını yapmasını ister misin? Ben çok beğendim. Hop. Oğlum. Ben bu silah ben alacağım ya. Dur bir nasıl vuruyormuş bir bakayım. Ay çok güzel vuruyor lan bu. Hehe. Çok güzel vuruyor. Ay çok çok güzel vuruyor bu. Çok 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 güzel vuruyor. Ay yanlış kendime vurdum. Sen ne yapıyorsun ya? O silah benim değil. Au. Ben çok kaslıyım. Ay, ben çok kaslıyım. Ha ha ha. Ah. O seni totoru parçalarım. Ha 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 ha. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Nereye iniyorum ben? Nereye iniyorum ben? Nereye iniyorum ben? Çok aşağı iniyorum. Çok aşağı iniyorum. Çok aşağı iniyorum. Burası neresi? Herhalde geri geliyoruz. Sonunda geri geliyoruz. Sonunda. Sonunda. Ay şükür. Şükür, gerçekten şükür. Sonunda geri geldim. Şimdi ben oyuncak silahlarla oynama vakti. <laughs> Hadi bakayım ya. Sen ne kanka? Ama sen nereye gitmiştin? Orada böyle bir sürü kalmıştın. <laughs> Ben seni kandırmak için yapmıştım. Bak. <laughs> Çok tıklandım. Hop. Aa, acıdı. Su acıtıyor, yapma. Ya ben her şeyi yaparım. Ee, bakarsan ben de her şeyi yaparım bak. Aha. <laughs> Çok eğlenceli, çok eğlenceli. Yeah, yeah. Hepinize bay bay.